Kumpir aldığın zaman sadece patates almışsın gibi bir şey.
Ve ne kadar düşürdü cihaz. Bu cihazla ne istesem yaparım.
Düşürmedim. Citroen Ami gibi işte biniyorsun yetmiş ile her yere gidiyorsun ama ne kadar hızlı gittiğinin...
Abi ami değil bu cihaz.
Bu arada pil sağlığı yüzde doksan sekiz.
Çok iyi bakmışsın cihaza.
Çok misafirperver bir karşılama oluyor her seferinde. Evet, bu sefer de ben gireyim videonun girişi. <laughs> Bu sefer de ben gireyim gibi video açılışı çok şey olmadı, hoş olmadı. Bu sefer de ben yapayım videonun açılışını. Ee, merhaba. Furkan Soruyor'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Osman Furkan değil, normal Furkan soruyor. Osman Furkan ikinci kere konuk oldu. Çünkü çok hoşuna gitti bu konsept. Seviyorum.
Sevdin mi?
Seviyorum ben böyle şeyleri.
Soru cevap.
Sonra daha benim tarzım, evet.
Ne anlatacağım bugün?
Ya ne istersen anlatabilirim. Daha önce de dediğim gibi bir önceki videoda izlemeyenler yukarı kart bıraktık. Oradan izleyebilirler.
Kart bırakınca o bu videoyu bırakıp o videoya gidiyorlar.
Öyle mi diyorsun? O zaman kart bırakmadık.
Ha, gitmeyin. En son açıklamalar kısmına.
Videonun sonuna açıklamalar kısmından izlersiniz.
Hmm. Bugün ne anlatacaksın bize?
Bu. Bu hala günümüzde çokça sorulan, eskimiş olmasına rağmen.
Ne o? Bu dediğin cihaz gerçekten iyi bir cihaz.
Evet.
Yani yapma.
Ve ya bu diyerek ötekileştirmedim zaten kendisini. Hani fiziksel olarak göstermek istedim sıfatla.
Hı hı.
Bu e, anlatacağım, deneyimlerimi anlatacağım cihaz incelemesi artık birazcık da bir şey kaldı. iki bin yirmi MacBook Air M bir temel, yani baz versiyonu sekiz gigabayt RAM, iki yüz elli altı gigabayt depolama.
En fakir.
En fakir, yani MacBook'u almak istiyorum ama param yok abi dediğinde <laughs> tezgahın altından <laughs> çıkartıp veriyorlar.
Ya bu <laughs> kendi aramızda espri yaparken diyoruz ama yani günün sonunda ben de kız kardeşime bilgisayar alacaktım. Alamadım yani, gittim o en bu versiyonu aldım. Ben yanlış anlaşılmasın.
Aynen, en baz modeli. Hani e, kumpir aldığın zaman sadece patates almışsın gibi bir şey.
O kadar değil ama. O kumpir tamam, kumpir çok güzel bir kumpir o zaman.
<laughs>
Ve ne kadar düşürdü cihazı be.
Ama öyle yani, hiçbir özelliği yok.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Cihazı düşürmedim.
Bu cihazla ne istesem yaparım. Ama yaparım ama nasıl yaparım bilmiyorum ama yaparım yani.
Yani Citroen Ami gibi işte biniyorsun yetmiş ile her yere gidiyorsun ama ne kadar hızlı gittiğinin...
Abi ami değil bu cihaz.
Ya şöyle, tamam, evet birazcık şimdi girişte şey yaptım, e, yerdim ama şöyle bir şey söyleyeyim. Bu cihazı ben iki seneye yakın, iki sene oldu mu lan? Aa, iki sene oldu.
Kastığını gördün mü ya sebepsiz yere?
E, görmedim kastığını, donluğunu görmedim.
Kumpir dedi. Bak iki yıldır bilgisayarı kullanıyor. Kumpir dedi.
<laughs> Ami dedi.
Abi ami dedi.
<laughs> Demediğim şey kalmadı yani.
E ne ya, ne istiyorsun? Kasmamış yani.
Ya şöyle, e, aslında benim o benzetmeleri yapmam...
Doğruyu söyle lan, Samsung paramı verdi gönderdi seni oraya.
<laughs> Samsung ülkemizde laptop satsa belki bu konuyu <laughs> değerlendirirdik.
Biliyorum, o yüzden Samsung örneğini verdim.
Yani belki değerlendirirdik Samsung'la ama Sony Vaio serisi. Yani neyse, işin şey şakası bir tarafa, o örnekleri vermemin sebebi şu. Bu Apple cephesinde bir Mac almak istiyorsan temel bazda alabileceğin,
Bence alman gereken en uygun fiyatlı versiyon.
evet, yani temel bilgisayar bu. O yüzden hani Bosch Kumpir ve Citroen yani alabileceğin en şeyleri, o kendi segmentindeki en ucuzları, o manada aslında bu örneği verdim. Yoksa baktığın zaman iki senedir kullanıyorum ve iki senedir bu bilgisayarın yapmadığı bir iş yok.
Her şeyi yaptı yani.
Tam olarak bunu söylüyordum. Geldin mi söylediğim yere?
E, aynen. Döndüm dolaştım geldim.
Biliyorum çünkü.
Her şeyi yaptı yani.
<laughs> Arkadaşlar önce bir hangi cihazın kendisinden biraz bahsedeyim hayal edebilmeniz için. MacBook serisi MacBook Air ve MacBook Pro olmak üzere şu anda güncel olarak ikiye ayrılıyor. MacBook Air daha ince, daha hafif ve M serisinde herhangi bir fan kullanmıyor. İçerisinde Apple'ın kendi silikon işlemcisini kullanıyor. Pro versiyonunda yine Apple'ın kendi silikon işlemcisini kullanırken fan var ve bir tık daha kalın. Air versiyonu daha çok insanların gözünde mail atmak için, her yerde uzun süre batarya kullanabilmek için tasarlanmışken Pro serisi yani özelleştirmelerle beraber gerçekten iyi bir şekilde kurgu da yapabilecek cihaz yerine geçiyor.
Evet.
Ama Apple o baz bilgisayarı o kadar güçlü yapmış ki şunu söylemeye çalışıyoruz aslında. Sen bu cihazı bir nokta üç kilo civarlarında takılıyor. bir nokta iki yüz bir gramda olabilir öyle civarı.
bir nokta yirmi altı.
Anladın mı? Tam ortasını söylemişim bak. Abi yani gerçekten hızlı bir cihaz.
Evet.
Fan yok, ısınmıyor. M serisi yani watt güç konusunda o kadar güçlü ki bir cihaz ki yani şarjı da çok uzun süre gidiyor. Bunların hepsini konuşacağız.
Evet.
M bir e, işlemcili bir bilgisayar ne sundu?
Şöyle, önce aslında niye aldığımdan başlayayım bence.
Hı hı.
Çünkü sonuç olarak ben aldığım zaman öğrenci indirimiyle falan aldım. dokuz bin liraya aldım.
Hı hı.
Şu an yani almak istesem on dokuz bin lira falan sanırım. Ee, yani ben bayağı uygun aldım o zaman. O zaman gerçekten Windows şu an mesela on beş bin liralar bandında belki Windows'lar bulabiliyorsunuz ama o zaman on bin lira civarındaydı Windows'larda. Hani uygun fiyatlı bir üründü ben alırken. Öncelikle tamamen ondan aldığımı söyleyebilirim. İkinci alma sebebim de şu. Yani sonuç olarak teknoloji sektörü içerisindeyiz. İşte gittiğimiz lansmanlarda, katıldığımız etkinliklerde ona dair haberler yapıyoruz mesela. Telefonumla hemen çektiğim fotoğrafı tık diye AirDrop'tan atıp hemen tık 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 yazıp haberini gittiğim yerde ve şarj sorunu yaşamadan, işte priz aramadan rahat bir şekilde yapabilmekti. Benim buradaki yani bu cihazı alma sebebim oydu. Ama kullanım deneyimim de çok farklı şeylere de evrildi. O da ayrı bir konu. Hani zaman, <laughs> zamanla zamanla değişti.
Anlat.
İşte az önce mesela Yeşil Robot'un bir videosunu kurguladım.
Yeşil Robot da ne ola?
<laughs>
<laughs> Bizim Android kanalımız arkadaşlar.
Yeşil Robot'un bir videosunu kurguladım. Uzun bir videoyu. Render aldı. dört K altmış F P S bir videoyu. Ve şimdi soğuk bir şekilde tekrardan, tabii soğutma işleminden <laughs> sonra e, buraya getirdim.
Bir şey soracağım. Tasarımdan başlayalım. Bu cihaz hafif ve ince.
Evet.
Yani deneyimi merak ediyorum.
Şöyle, ben bunu alırken aslında Pro'ya da çok aklım kaydı. E, Pro ile aralarında bir yüz yüz elli gramlık bir ağırlık farkı vardı. O ağırlık farkını istemediğim için çantamda aslında Air'e yöneldim. Birazcık öyle bir durum oldu. Yoksa M bir Pro'da o dönem çok pahalı değildi. Hani iki bin lira falan. Şimdi mesela iki bin lira gerçekten, evet, yani o, o dönem iki bin liralık bir fark vardı.
O, oldu on bin lira.
Gayet alınabilir bir durumdaydı. Ee, birazcık hafifliğinden dolayı tercih ettim ki Air'in zaten olayı da o ya, Air işte hani hafif olması. E, tasarım olarak da ince olması sayesinde şöyle bir avantajı var. Kullandığınız çanta ne kadar küçük olursa olsun, yani çok ufak, çok ince çantalara dahi çok rahat bir şekilde sığdırabiliyorsunuz. E, ağırlığı yok.
Hacmi yok. Bu, bu iki sebepten dolayı da her yere yanınızda rahat bir şekilde götürebiliyorsunuz. Hani ben e, nasıl diyeyim, arkadaş buluşmalarında falan bile bazen yanımda alıp götürüyorum. Yani bir şeye bakacak oluyorsun abi, telefonun ekranı küçük yani. Yani açıyorsun bilgisayardan tık diye işte güzel güzel insan gibi <laughs> büyük ekranda bakabiliyorsun yani.
Hı.
Öyle bir avantajı var.
Bu arada kararsız kalanlar için söyleyeyim, ben de Pro kullanıyorum. Yani yüz elli gram çok uzun saatler sonrasında kendini hissettirebilir ama böyle hep işte metrobüs falan filan belki ihtiyacınız varsa Pro'ya da geçebilir.
Hı hı.
Ama Osman zaten ilk başta mail atayım kafasıyla yola çıktığı için yüz elli gram zaten çok gereksizdi.
Evet.
Ekran büyüklüğü on üç inç. Tasarımsal olarak mutlu ediyor mu seni? Yani klavye kullanımı, üstündeki giriş çıkışlar.
Şöyle e,
Giriş çıkışlar dedim ama giriş çıkışlar desem olurdu herhalde.
<laughs> daha doğru <laughs> olurdu muhtemelen. Bu arada şeyi söyleyeyim. E, videomuzun sponsoru Gürgençler. E, insanlar eğer bu bilgisayarla Pro bilgisayar arasındaki farkı merak ediyorlarsa görsel olarak e, MacBook Air'i ve MacBook Pro'ları Gürgençler mağazalarında gidip görebilirler. Hatta ağırlıklarını tartabilirler. E, dolayısıyla fiziksel olarak da e, ne kadar farklı oldu. Hani biz burada ne kadar anlatırsak anlatalım. Gidip görmek gibi olmuyor. E, deneyimleyebilirler. Gürgençlere de bu videoyu sponsor olduğu için teşekkür edelim.
O zaman basarız introyu. Introyu görmüş oldunuz arkadaşlar.
Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Ne sormuştun en son?
Giriş çıkış.
Giriş çıkış.
Hı.
Abi giriş çıkış olayı e, çok problem. Yani gerçekten e, benim gibi özellikle bilgisayarda çok fazla giriş çıkışa ihtiyaç duyan bir insan için ciddi bir problem. Neden? Çünkü dedim ya hani benim kullanımım bir noktadan sonra evrildi. Hani ben bunu başta işte mail atayım, haber yazayım falan gibi bir kafayla almıştım. Benim o kullanımım sonradan evrimleşti. Mesela işte şimdi burada çektiğimiz kısa videoların kurgusunu kendimiz yapıyoruz. Veya işte arada bir uzun video kurgusu yapmamız gerekiyor. Öyle bir durumda görüntü aktarımı yapamıyorum abi. on üç inçlik ekran gündelik kullanımda yeterli olsa da özellikle işte kurgu yapmak istediğinde veya başka türlü hani odaklanman gereken işler yapmak istediğinde küçük geliyor. Dolayısıyla bir harici monitör istiyorsun. Hani benim masamda şimdi harici bir monitör var. Ama monitörün üzerinde bir Thunder, Thunderbolt girişi yoksa o zaman ben bu Mac'i doğrudan onu monitöre bağlayamıyorum. Bu sefer araya bir dönüştürücü koyup H D M I ile bağlamam gerekiyor. Bu da işte o aslında kazandığın yüz elli gramlık ağırlığı e, dönüştürücüler olarak çantana geri koyuyor bu noktada.
Aslında ben sana şöyle söyleyeyim. Benim bütçem yok, kurguda yapacağım ama Air alsam kurtarır mı diyen kişiler için de, normal hayatta kullanacağım diyen kişiler için de aslında feedbackler veriyorsun.
Hı hı.
Yani gündelik hayatta gerçekten yeterli bir ekran. Ama kurgu yaptığında ne zaman ki işte bir yazı yazacaksın, sağdan soldan kurguda bir ok çıkartacaksın falan.
Evet.
Lan ok nereden çıktı, benden mi çıktı diye bir dönüp bir bakıyorsun, bir büyütmek zorunda kalıyorsun ama shorts falan kurgularken yine gideri var bilgisayarın.
Evet.
Evet, yani on üç nokta üç inç işte küçük bir bilgisayar, yani çok büyük ekranlı bir bilgisayar değil.
Standart aslında yani.
Ama hafif olmasını sağlıyor zaten. Yani küçük olması, yani öyle bir noktası var.
E tabi.
Yoksa on altı inç, on yedi inç herkes ister ama abi taşıyamıyorsun. üç kilo oluyor on yedi inç bilgisayar. Niye taşıyasın ki çantanda iki katı ağırlık?
Bilgisayarın kapağını açtığımızda klavyeyi gördük. Giriş çıkışlar hakkında konuştuk. Tasarım ve ağırlığı geçtik. Kapağı açtım ve bilgisayarı kullanmaya başlıyorsun. Ne oluyor? Gündelik hayatta hiç kasmıyor dedim. Ne yaptın ki?
Şöyle, gündelik hayatımda hiç kasmıyor. Çünkü ben e, gündelik kullanımlarda genelde işte Google Chrome entegrasyonlarından dolayı Google Chrome kullanmayı tercih ediyorum. Safari evet hızlı ama Google Chrome gibi üçüncü parti bir tarayıcıyla bile sekiz gigabayt bir RAM'i olmasına rağmen işte yirmi tane sekme açtığında mesela hala akıcı bir şekilde çalışmaya devam edebiliyor. Bu önemli. Çünkü özellikle masaüstü bilgisayarlarda, özellikle düşük segmentteki, hani orta segment, giriş segmentteki dizüstü ve masaüstü bilgisayarlarda Chrome'un bilgisayarın içinden geçtiğini tabiri caizse görüyoruz. O yüzden Mac tarafında en azından gündelik kullanım anlamında böyle bir etkisinin olmaması, Chrome gibi üçüncü parti bir yazılımın önemli. Ama zaten bir sıkıntı yaşıyorsan da Safari abi hepsinden iyi çalışıyor Mac'te. Safari'ye geçiyorsun. Bütün sorunlarını çözüyorsun.
Safari'yi bir ay önce bıraktım.
Neden?
yedi yıl sonra Safari'yi bıraktım.
Ama neden?
Çünkü geçtiğim her bilgisayarda Chrome profilimi girdiğim an her şey yerine geliyor.
Evet.
Ben ekosistem aşığım. Yani burada hep diyorum ya Apple ekosistemi yoksa kölesi değiliz falan değilim işte al.
Hı hı.
Chrome abi. Yani geçiyorum, Windows bilgisayar aldım bir tane evde şimdi kullanmak için.
Hı hı.
Abi Chrome'u açtım. Gmail'imi girdim. Her şey geldi. Bu çok muazzam bir deneyimdi.
Evet. Şifrelerin, otomatik doldurma bilgilerin, her şey geliyor abi.
Evet. Ya orada şöyle bir şey var.
Adresin.
Ben iCloud anahtar zinciri kullanıyorum.
Hı hı.
Google'a güvenmiyorum. Chrome'a güvenmiyorum. Apple'a güveniyorum hala. Ya o da biraz dert oluyor. Orada ikiye bölünüyorum ama en azından değiyor.
Yani ben ikisinin de birbirinden çok farklı olduğunu düşünmüyorum. En iyisi şey, Hakkı abinin yaptığı çözüm. Bütün şifreleri ayrı bir şifre şeyde, yani OnePass'te korumak ama işte onu da herkes yapamıyor.
Evet. OnePass. Diyelim ki bilgisayarı gündelik hayatta kullanıyorsun. Kasmıyor. Peki oturdun Shorts kurguluyorsun. Bir dakikalık detay, çok grafik içermeyen videolar.
Hı hı.
Kasıyor mu?
Yani şöyle, videonun neyden çekildiğine bağlı. Şimdi sonuç olarak video kurgulama işi şöyle bir iş. Şu an benim karşımdaki kamera buradaki görüntüyü algılıyor ve bunu bir formatta sıkıştırıyor.
Hı hı.
O videoyu kurgulamak istediğin zaman bilgisayara atıyorsun. Bilgisayar bu sefer o formatı çözüyor. Kurgulamana imkan veriyor. Sonra başka bir formatta tekrar sıkıştırıyor. İşte o ilk olarak kameranın sıkıştırdığı format ne kadar yoğunsa bilgisayarın o kadar çok yoruluyor. Yani iPhone'dan çektiğim bir videoyu kuş gibi rahat bir şekilde kurgulayabilirken bu bilgisayarda A yedi S üç ile çektiğim bir videoda bilgisayar zorlanmaya başlıyor.
Ama günün sonunda kurgulatıyor.
Tabii yani az önce işte diyorum ya, on dakikalık A yedi S üç ile çekilmiş hem de çift kamera, tepe kamerasıyla birlikte çift kamera bir videoyu rahat bir, yani rahat bir şekilde demeyeyim ama hani
Arada sırada ne yapıyorsun? Yorma beni der, der diyerek.
de, diyerek ama günün sonunda yaptı mı yaptı, evet yapabiliyor yani.
O zaman e, gündelik hayat için kullanımda harika bir bilgisayar olduğunu ama ne zaman ki kurguya geçersen hani daha iyisini de hak ederdik ama eğer bütçen yoksa da tamam hadi kabul ettim seni gel.
Evet, yani Benim burada tek şeyim, tavsiyem şöyle olabilir. İyi bir soğutucu eğer Air kullanıyorsanız, hani özellikle sabit kullanacaksanız iyi bir soğutucu, özellikle render esnasında hani ısındıkça yavaşlıyor çünkü. İşe yarar. Yani benim masamda var mesela. Ve eğer MacBook Air almayı düşünüyorsanız, ben bu işi, bu bilgisayarı kurguda yapmaya kullanacağım diyorsanız mutlaka on altı gigabayt RAM'li olan versiyonunu alın.
Güzel.
sekiz, sekiz birazcık şey.
sekiz evet ağır kurgularda yoracak.
Evet.
Haberiniz olsun. Bu arada iki yüz elli altı gigabaytta birazcık da dosya depolayayım dediğiniz anda dolacak. En azından beş yüz on iki okey. Bunları söylemesi kolay ama yani o kadar büyük vergi yükü falan var ki. Yani iki yüz on ikiden iki yüz elli altıdan beş yüz on ikiye geçiyorsun.
Evet.
Cihaz pahalanmış, vergi artmış.
Ya enflasyon.
Allah'tan indirimler var ki ya da işte gidip görüp taksitle alabiliyorsun.
Evet.
Ki zamanında Gürgençlerin de çokça videosunu yaptık. Pil.
Ya bu şey, e, konuşması garip bir konu. Pil konusunda bak hemen, hatta şimdi hazır videodayken açıp bir bakayım. Şimdi merak ettiğim için bakıyorum. Pil sağlığım ne olmuş? Yaklaşık e, on sekiz, on dokuz, yirmi aydır kullanıyorum ben bu bilgisayarı.
Her gün bir kere kesin açtın mı?
Aşağı yukarı açmışımdır. Aşağı yukarı açmışımdır. Şimdi pil sağlığına bakacağım. Merak ettim.
Peki şarja takılı mı kullandın yoksa doldur boşalt doldur boşalt mı?
<clears throat> Yani şöyle, genelde e, hemen orada tri'yi söyleyeyim. Eğer e, uzun süreli kullandığınızı, prizde kullandığınızı algılarsa şöyle yapıyor. Pili boşaltmaya başlıyor önce. yüzde yüz seviyesinden yüzde seksene düşürüyor. Sonra yüzde seksende sabit tutuyor. Ve hani pilin aslında gerilimle olacak olan eskimesini azaltmaya çalışıyor. Öyle bir şey var.
Bunu hiç fark etmemiştim ve bilmiyordum. İlk defa senden duydum. İnşallah doğrudur.
<laughs> Doğru olmama ihtimali yok benden duyduysan. Bu arada pil sağlığı yüzde doksan sekiz. Yani yirmi ayın sonunda pil sağlığı yüzde doksan sekiz.
Çok iyi bakmışsın cihaza. Çok iyi bakmışsın. Satsana bana onu. Peki sabah saat onda çalışmaya başladın. Akşam saat altıya kadar tarayıcıda dolaştın. Mail attın. Cart curt. Yeter mi?
Şöyle söyleyeyim ben sana, çok yoğun kullanmadığım bir şeyde sekiz saat demeyeceğim.
sekiz saat.
Çok yoğun kullanmadığım işte e, işimiz gereği biz hani bu tarz şeylerle günde birkaç saat muhatap oluyoruz. Hani mail atmak işte bilmem ne falan falan.
Ya tarayıcıda dolaşma işte.
Ha, tarayıcıda dolaşma kısmını saymıyorum. Sadece ofiste kullandığım ve işte hani günde bir iki saat maillerime bakayım falan falan diye kullandığım bir dönemde beş gün kullandım. <laughs>
<laughs> Güzel.
Hani, hani böyle düşüyor, biraz bekliyor tabii ama beklemede falan hiç şarj yemiyor. O işte şey, yani beklemede hiç şarj yemiyor abi.
Evet. Özet yorum alalım.
Özet yorum alalım. Yani özet yorum, e, MacBook Air M bir güzel bir bilgisayar. Almayı düşünüyorsanız hem gündelik işlerinizde hem yoğun işlerinizde, kreatif işlerinizde, üretkenlik işlerinizde yardımcı olacak bir bilgisayar.
Ee, ama mümkünse yüksek RAM'e ve yüksek depolamaya sahip olanını almakta fayda var. Ama onun haricinde ben yirmi aydır kullanıyorum ve yirmi aydır belki de bu bilgisayarın kullanılabileceği en üst sınırlara kadar da ulaşacak bir kullanıma eriştim. Pişman etmedi. Ya keşke dediğim noktalar oldu. Hani işte soğutu, soğutması olsaydı işte hani o zaman Pro oluyor zaten.
Fan yok çünkü içinde.
Evet, fan yok. Hani o zaman biraz ısınabiliyor. Ama onun haricinde bence gayet alınası gayet güzel bir bilgisayar olduğunu söyleyebilirim.
Benim de yorumum şu. Eğer öğrenciysen ve arada sırada kurgu yapıyorsan e, ya da benim gibi hep kurgu yapıyorsan ama o an bütçen yoksa, para kazanıp daha da artırmayı planlıyorsan M bir alınır. Eğer e-mail atıyorsan, işte Chrome'da devamlı dolaşıyorsan, işin araştırmaysa, işin mobiliteyse, yani devamlı bir yerlere gidiyorsun, adaptör görmek istemiyorum diyorsan, gerçekten bu bilgisayar bir kilo iki yüz altmış gram ağırlığında, şarja ihtiyaç duymuyor. Muazzam bir bilgisayar ve gerçekten çok uzun ömürlü. Yani sen bu bilgisayarı sıfır aldığından itibaren beş altı yıl harbiden gündelik işlemlerde çok rahat kullanırsın.
Çok rahat.
Tabii ki Osman Bey bilgisayara iyi bakmış. E, bataryası da iyi durumda. O biraz değişken bir konu. Hani kullandığı sıcaklık bile çok etkiliyor. Tak çıkar bile çok etkiliyor.
Tabii.
Açıklamalar kısmına Gürgençlerin linkini bırakırız. Oradan hem fiyatına bakarsınız hem de bence bir gidin mağazada bir kontrol edin. Bizim deneyimimiz bu kadar. Osman kapat.
Şu menteşeyi şöyle bir açıp kapatın derim. Windows bilgisayar kullanıyorsanız <laughs> mutlaka hoşunuza gidecek bir deneyimdir. Evet, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Furkan Soruyor'un bir bölümü daha bitti. Bir bölümde daha beni görürsünüz diye tahmin ediyorum. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz, ki abone olduğunuzu varsayıyorum ama değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin, sağlıkla kalın.